Başlıyoruz.
Lan oğlum, sen polis misin, amigo musun?
Vallahi ikisi beraber tıkır tıkır gidiyor çok şükür.
Kocan nasıl benden çaldıysa sen de gidip başkasından çalacaksın.
Yapamam.
Yaparsın. Yapacaksın.
Ya sen hapisten yeni çıktın. Denetimli serbestlikle çıktım dedin.
Kızım çıkışım yok, çarem yok. Başka çözümüm yok. Bu işin de geri dönüşü yok.
Ayakta kal. Ne olursa olsun ayakta kal. Sakın yere düşme.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Farkı beş boya kadar çıkarıyor. Bold Pilot geliyor.